Merhaba arkadaşlar, yeni bir Township videosundan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gününüz iyi geçiyordur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında 47. seviyede ayak basmış buluyoruz arkadaşlar. Gün geçtikçe arkadaşlar mücadele ede ede seviyeler geçiyoruz ve sizlere videolar getiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni bir ev dekorasyonu gelmişti. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ben ev dekorasyonum böyle şu anda. Yani bunu yaptıkça iki kat da size zaten para verecek. Onu söylüyor size burada. Bana verdiği birazcık zor. O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şunu böyle alsam. Evet. Çok güzel. Şunu şöyle götürsem. 17 tane hamlem kaldı. Şunu böyle yapayım. Bunu böyle kırayım. Şunu böyle yapsam. Tamam. Aa, sıfır hamlem kaldı. Yapma be dostum. Hadi oynamaya devam, oynamaya devam. Abi ya, üf. Yine verdi bize zoru. Yemin ediyorum bana bir seviye vermişti. Bir haftadır o seviyeye geçmeye çalışıyorum. Daha dün geçtim. Aha bir tane daha verdi. Manyak psikopat oyun ya. Ulan nereden kaçacağımı bilemem şu an. Ya. Al şunu şöyle. Şunu da şöyle al. Bunu da böyle al. Altı hamlem kaldı ya. Kırıl artık. 3 tane ben nereden bulacağım onu? Kardeşim ben 3 tane nereden bulacağım ya? Bunu böyle alsam ne oluyor peki? 2 tane kalıyor. Hiçbir şey de olmuyor.
Hiçbir şey de olmuyor. Ya yine verdiler bana zoru ya. Saçmalık. Yemin ediyorum saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Şimdi götürelim bakalım. Ya başka bir şey versen olmuyordu değil mi? Ben şimdi level nasıl geçeceğim? Zaten hiç düşünmeyin. Nasıl geçiyorsa geçsin zaten sizin için. Vallahi ya. Bak hele ya. Rezalete bak. Ah dedim ağladım. Bu ne ya? Barikat gibi. Cık, İmkanı yok. İmkanı yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Neyse biz şehrimize dönelim. Ondan sonra bir şekilde hallederiz. Şurada birine yardım etmiştim. Bana hediye göndermiş. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni gördüğünüz gibi inşaatlar geldi yine bana. İnşaatlar bitmiyor. İnşaatlar zorluyor. Bak 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7 tane inşaatım var. Putin Kitova Neva Kitty bana hediye göndermiş. Teşekkür ederim. Şurada direkt size buraya gireyim. Bir şey toplayacağım size. 4 lira bana para vermiş. Burada bütün dekorasyonları topladım. Evet arkadaşlar. Şimdi dekorasyonlarım böyle. Yani çoğunu topladım da. Ya daha çoğu var. Öyle söyleyeyim. Çoğunu topladım. Çoğu var. Şu an bekliyorum yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi zaten sizlere grubu tanıtmıştım. Gruba gelip bizimle oynayabilirsiniz diye. Grubun ismi yine söylüyorum, Can Can arkadaşlar. Can Can'a yazarak bizim gruba katılabilirsiniz. Grup gerçekten efsane bir grup. Yardımlaşmayı çok seven bir grup. Şöyle göstereyim sizlere.
Birbirimize gerçekten yardım ediyoruz arkadaşlar. Siz de mutlaka gelebilirsiniz. Bizimle beraber oynayabilirsiniz. Ve bir de biliyorsunuz bir yarışma daha var. Madenden ne kadar aşağı inebilirseniz o kadar size puan veriyor. O puanlarla ya birinci işte ya beşinci ya üçüncü falan oluyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Ben şu anda birinciyim ama ikinciliğe düşeceğime eminim çünkü adamlar çok kasıyor. Eğer ben bunda da birinci olursam arkadaşlar 3000 yükseltme ve 8'de yeşil para alacağım. Benim için güzel güzel olur yani. 3000 yükseltme benim için efsane olabilir. Öyle söyleyeyim. Vay ana, ne kadar esnedim ya. Evet. Şimdi ekmek üretebilir miyiz? Hemen bir bakalım. Ekmek için buğdaya ihtiyacımız var. Hemen buraya buğday ekiyorum. Buğdayımızı ekelim. Birinin ya bir git. Birinin kalbi kırılmış sanki de. Evet. Bazen gruplarda kavga, yani kalp kırılması falan bunlar yaşanıyor maalesef arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar 4 tane teknem oldu arkadaşlar. Tam 4 tane tekne aldım. Zaten şeyleri açmıştım. Bunları biliyorsunuz zaten gösterdim. Meyve adası, zeytin adası ve buradan tropik adasını açtım. Direkt bir tane daha açacağım. O da balıkçı adası ama 52 seviye gerekli olduğunu bana söylüyor. Ama Township'a buradan sesleniyorum. Yani ne olursunuz artık şu MP'leri yükseltin ya. Ya bak ve bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim yani. Bakın, parayı parayla satın almak gerçekten zor. Yeşil parayı parayla satın almak gerçekten zor. Bu fiyat fiyat değil. Allah aşkına bak, zorlandığımız zaman bize yardım gerekecek. Ya bu ne ya? Bu fiyat ne ya? 149 liraya 280 yeşil para ne ya? Alt tarafı çiftlik oyunu bu ya. Çiftliği mi satın alıyoruz? Ne yapıyoruz?
Yani bu fiyatları biraz indirin Township. Bak, bu oyunun videosunu çeken sadece ben değilim. Bir sürü insan bu oyunun videosunu çekiyor. Hani ben bu söylediğimi duymazsın belki ama bak, elbet bir tanesi kendi videosunda çeker bunu sana. Bu fiyatları indirin abi. Bak. Yapmayın ya. Bu kadar. Bu kadar olmayın arkadaş. Şimdi arkadaşlar, yani bazen zorlandığımız zaman gerçek parayla almaya çalışıyoruz ama gerçekten alamıyoruz. Çünkü niye? Çok pahalı. Para yönünden çok pahalı abi. Ya olur mu öyle şey ya? Saçmalık. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi böyle. Şu buğdayımızı buradan alalım. Şuraya girelim. Şu ekmeğimizi atalım. Tamam. Ekmek yolda. Bu beklenecek. Bu 3 tane şey neydi ismini unuttum da. 3 tane istemiş. Bakayım bende var mı? Bende yok ama sevgilere kal. Ay ya, niye bu kadar esniyorum ya? Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlarım, 47. seviyede ayağımızı bastık ve gittikçe oyun gerçekten çok çok zorlanıyor arkadaşlar. Yani bir levele 2 günde geçen insan artık bir levele 3-4 güne çıkarmaya başladı. Çünkü artık yani oyun saçmalıyor arkadaşlar. Kimine 500 VP veriyor, kimine 100 VP veriyor. Böyle olursa ne olacak? Tabii ki biz düşeceğiz değil mi? Ya. O yüzden böyle oluyor maalesef. Yani sizler de oynasanız benim ne dediğimi gerçekten çok iyi anlarsınız. Anlayacağınızı da zannediyorum. Yani 40. seviyede olan arkadaşlara sesleniyorum. 45. Abla 47. 46. Sizler için bir günde geçiyorsanız onu bana da söyleyin, ben de yapayım. Yani bir günde geçen arkadaşı varsa söylesin. O taktiği ben de yapayım. Ha ben çünkü 2 günde geçemezsem 2 günde yarısına geliyorum. Yarısından çeyreğine geliyorum. 3 günde geçiyorum arkadaşlar. Yani böyle. Çünkü oyun gerçekten artık çok zor. Çünkü geçemiyorsun yani, bu basit bir şey. Evet arkadaşlar, şehrim böyle dekore ettim. Burada yeni seviyeler açtım.
Bunu şey yap, evet. Bunu bir genişletelim. Şöyle bir genişlesin. Burada daha genişletemiyoruz değil mi? Tamam. Şunu böyle genişlettik. Öyle kalsın arkadaşlar. Bu da deniz kenarı yaptım zaten böyle görüyorsunuz. Sonra böyle şuradan geleceğim. Şuraya kadar açacağım. Burayı komple deniz yapacağım. Sonra evler kuracağım denizin üstünde ve böyle bir yol çizdiğimde çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir şey var. Bunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi 28 yeşil paramız var. 110.687 lira da paramız var. Sarı paramız var arkadaşlar. Yani ilerleme devam ediyoruz. Ne oldu ya? Onlar nasıl bitti anlamadım. Ha, bitmemiş buradalar. 9 saat pazara kaldı. Bir gün 10 saatte diğerine kalmış. Güzel. Şimdi hayvanat bahçesine bir gidelim. Bakalım ne var ne yok. Gönder abi. Teşekkürler abi. Teşekkürler abi. Çok teşekkürler abi. Sağ ol abi. Çok sağ ol abi. 9 tane havuca mı ihtiyacım var şu an? Evet. Benim şu anda 9 tane havuca ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle 10 tane havuç atayım şuraya. Kalsın orada. Burada bana bir hediye verdi. Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu yarışma da 2 gün sonra bitiyor. Altın bilet. Bu ne ya? Altın bilet değil. Bunun ismi neydi ya? Neydi bunun ismi? Yani bu yarışma bitiyor arkadaşlar. Bu yarışmayı gören kimde varsa ismini şu an unuttum. Bu az kaldı bitecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bildiğiniz üzere 47. seviyemize de adım atmış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay.